Sözlerime bir hayalime sizleri ortak ederek başlamak istedim. Bir gün bir sabah okula, işe veya alışverişe gitmek üzere evden çıktığımızda asansörden başlayarak evimizin önünde, sokakta, yolda, işte, okulda tanıdığımız, tanımadığımız, karşılaştığımız herkesle selamlaşmış olsak. Bir de bedava sadaka dağıtmak olduğunu bile bile yüzümüze bir küçük tebessüm atsak. Sabah namazından çıkan aksakallılardan daha gün ağırmadan okula gitmek için koşuşturan çocuklara şeker dağıtanlar olsa. Sonra tanış olduğumuz herkese biz hatır sormuş olsak ve tanış olduğumuz herkes bize hatır sormuş olsa. Yolda taşıdığı yükün ağır geldiğini hissettiğimiz herkese yardım teklifiyle yaklaşmış olsak. Soğukta tir tir titreyen sokak hayvanlarının kursağından bir lokma geçsin diye bir çabamız olsa. Dolmuşta, otobüste uyuma rolü yapan hiçbir küçük olmasa ve kendine yer veren genci teşekkürsüz bırakan hiçbir büyük. Yolda, trafikte, asansörde, yürüyen merdivende yol veren mutlu, yol verdiği mutlu medeniyetine uyanmış olsak o sabah. Her neredeysek, işte ya da okulda, muhatabımız olan herkesin incineceği her davranıştan kaçınmış olsak ve işte veya okulda kendimiz, ailemiz ve memleketimiz için canımızı dişimize takarak çalışsak. Okulda bir harf dahi öğretmiş olsa 40 yıl köleliğine talip olabilsek öğretmenlerimizin ve rol model olsa öğrencilerimize tüm öğretmenlerimiz. Her sabah öğütlese çocuklarımız kendilerini, ilken küçüklerimi korumak, büyüklerimi saymak, yurdumu, milletimi özümden çok sevmektir diye. Küçük büyük bilse herkes. Hubbul vatan minel iman hadisinden mülhem sevse herkes vatanını, milletini imandandır diye bilerek. Akşam eve dönüş yolunda gelenin ayakta ve kapıda karşılandığı, en güzel şekilde ağırlandığı, eve girerken ayağına uzatılan terlikten çıkarken tutulan paltosuna, çevrilen ayakkabısına, izzeti ikramına kadar Türk misafirperverliğiyle taçlandırılmış güzelliklere şahit olsak. Eve dönen herkes evdekilerce kapıda güler yüzle karşılansa, sabah güler yüzle ve duayla hayırlı işler, Allah zihin açıklığı versin dilekleriyle uğurlandığı gibi. Selamlamadan, hatır sormadan geçmese odalarına evlatlarımız. Akşamları gündemimizde akraba ziyaretine, hastası olana, cenazesi olana, düğünü olana yer olsa. Ama sadece yetişkinler için değil, yarın hayatlarında yeri olsun diye yetişmekte olanların da gündeminde.
Biliyorsunuz ergenlik diye geçiştirdiğimiz cenaze bilmez, hasta ziyareti bilmez tutumları yeni neslin, ahir ömürlerinde hastalığında ziyaretçisi olmayan, cenazesine gelen bulunmayan kimseler olacağından korksa ebeveynler. Babaanneler, dedeler, anneanneler, neneler hiç yalnız kalmasa, hep yanlarında olsa bizim çocuklar, yaptıkları huzurevi ziyaretlerinde içleri yansa cayır cayır. Alışveriş ya da ticaret yaparken öncelikli kaygımız kandırılmamak olmasa, herkes alırken ve satarken kendini güvende hissetse, herkesin terazisi doğru tartsa, sofralar misafirle şenlense, mutfaklar dolsa taşsa, bereket bereket bütün variyet artsa, nezaket, hüsnü niyet, zerafet aksa paçalarımızdan. Her duyduğumuzda oku kelimesini emir telakki etsek, okusak hepimiz genç, yaşlı. Yeniden kapılarımızda çift tokmak olsa, sokaklarımızda sadaka taşları ve yine 40 yıl hatırı olsa bir fincan kahvenin ve her hanede dilde ve gönülde olsa komşu komşunun külüne muhtaç. Yeniden sofralarımıza bir tabak daha fazladan konulsa, çeşmelerimizde yalaklar, mimarilerimizde aşiyanlar olsa, evlerimizin giriş kapılarında saçaklar, fırınlarımızda ekmek askıları. Artık ortağı olduğunuz hayalimin aslında rasyonel bir medeniyet terkibi ve yaşanmış ve yeniden yaşanması muhtemel bir toplumsal hayat tasviri olduğunu hepimiz biliyoruz. Gemisini kurtaran kaptanlar filosunda bir gemimiz olacağına, kayığıyla tuttuğu balıklarla yaşamını idame ettiren garip bir balıkçı olmaya talip olabilsek, keşkelere kesinlikle mahal kalmayacak hayatlarımızda. Zira inşa etmekte olduğumuz toplumda yeni jenerasyonun kair ekseriyeti nefis kelimesini sadece yeme içmede kullandığımız leziz manasında nefis reaksiyonu olarak anlıyorsa ve psikoloğa gitme oranının hayli yükseldiği şu günlerde psikologlarımızın durumu da bundan hayli farksızsa vay ruh halimize. Nitekim hayalimizin yeniden gerçekle buluşması halet-i ruhiyemizin düzelmesiyle doğrudan ilgili. Eğer toplum olarak topyekün bir huzurun peşinde, toplumsal bir refahın izindeysek, o zaman bugün anmak, yad etmek için burada toplandığımız aile reisliğinde, babalıkta, öğretmenlikte, komşulukta, eşlikte, akrabalıkta, vatandaşlıkta, devlet başkanlığında, hülasa içtimai her rolde burç, insanlıkta gaye, peygamberlikte ufuk olan Efendimiz'i örnek almak ve evlatlarımıza örnek göstermek mesuliyetimiz vardır.
Sözlerimi sonlandırırken diyorum ki, ne mutlu hayal dünyamın içimizdeki gerçek kahramanlarına, yapan mutlu, yiyen mutlu mutfağının aşçısına, alan mutlu, satan mutlu ticaretinin tüccarına, öğrenen mutlu, öğreten mutlu eğitimin öğretmenine ne mutlu. Ne mutlu güzel ülkemin mutlu ve huzurlu insanı için çalışan A'dan Z'ye her yurttaşına ne mutlu. Ve ne mutlu adaletin hakimine, sıhhatin hekimine, ilmin alimine, bilimin adamına, ordunun komutanına ve ne mutlu cümle aleme rağmen minnet nedir bilmeyen Allah'ın kullarına ne mutlu. Başta programda emeği geçen öğrencilerimize, tüm öğretmenlerimize ve idarecilerimize teşekkür ediyor. Siz katılımlarıyla bizleri onurlandıran kıymetli misafirlerimize şükranlarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun.